Bir iki kez denedi. Az önce de benzer bir pozisyon yaşadık.
Gözler Cüneyt Çakır'da, oyun devam ediyor. Fenerbahçeli futbolcular bir an için bekledi. Top Trabzonspor'da. Çok centilmence bir hareket. Ekuban da topu taca gönderdi. Şimdi sağlık görevlileri oyun alanında Serdar Aziz yerde kalmıştı. Sarı lacivertlerde az önce yaşananlar böyle yansıyor ekranlarınıza. İşte bu da bir başka açı. Sörloth ve Serdar Aziz arasında hava topu mücadelesinde yaşananlar. Devam kararı geldi bu pozisyonda. Sonrasında Ekuban Fenerbahçelilerin durduğunu gördüğünde topu taca gönderdi.
Bu arada Sörloth'la Emre'nin arasında, Emre Belözoğlu'nun arasında bir diyalog yaşandı.
Emre Belözoğlu'yla Sörloth sanırım bir tartışma.
Az önceki hava mücadelesinde Sörloth'la Serdar Aziz arasındaki hava mücadelesinde Serdar yerde kalmıştı. Bu arada Cüneyt Çakır sarı kartını Emre Belözoğlu'na çıkarttı. Tabii gelecek yıl söz konusu olacak görev tanımına bir anlamda Emre Belözoğlu ısınıyor diyelim ama bir futbolcu olarak tabii bu arada ikinci sarı kart geldi Emre Belözoğlu'na.
İkinci sarı ve kırmızı.
Yedek kulübesinde Emre Belözoğlu kırmızı kartı görüyor Cüneyt Çakır'dan.
Eskablo Kayserispor mücadelesinde de yedek kulübesinde sarı kart görmüştü Emre Belözoğlu. Bu maçta da önce sarıyı gördü, sonra itirazlarını sürdürdü. İkinci sarı ve kırmızı çıktı Cüneyt Çakır'dan. İtirazları var Emre Belözoğlu'nun, işte Sörloth. Böyle bir diyalog yaşandı Emre Belözoğlu ile arasında. Çok sinirlendi Emre Belözoğlu.
Hakemi burada Sörloth'u tamam diyor. Sörloth da kenara hani sus dercesine bir işaret yapıyor Emre Belözoğlu'na. Orada aralarında nasıl bir diyalog geçti bilemiyoruz ama Emre Belözoğlu önce sarı kartı gördü. Sonra da ikinci sarıyı görerek kırmızı kartla oyun dışında kaldı mücadelenin 24. dakikasında. Yedek kulübesinde Emre Belözoğlu kırmızı kart görmüş oluyor.